Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım inşallah. Yine sizlere örülmüş, bitmiş ve gitmek üzere olan yeleklerimi paylaşmak istedim. Bu yeleklerimin özelliğine gelince bunlar iki arkadaş tarafından sipariş verildi bana. Ee, kalın ip, düğmeli, cepli, gördüğünüz gibi gri zeytin dalı tüm modelli, yine düğme ve cep detaylı, cep ağızlarına yine petek uygulanmış haliyle bir yeleğim. Yine vizon rengi cepli, dalgalandığımda duruldum yeleğim. Yine fındıklı süpürgem mint yeşil olarak yine aynı şekilde düğmeli ve cepli. Yine aynı zeytin dalım tüm modelli, düğmeli ve e, gördüğünüz gibi cepli olarak örüldüler. Bunların özellikleri kalın iple, yani orta kalınlıkta e, iple örülen bir yeleklerim. E, şöyle söyleyeyim size, bu yeleklerim Nako Süper İnci ile örüldü. Ama buna şey olarak Alize Süper Lana Klasik de aynı değerde bir ip ve bunun gibi daha birçok yakın ipler var. Ben daha ileride farklı iplerle de öreceğim inşallah. Onları da sizlerle paylaşırım. Yani yine size bir fikir amaçlı yapıyorum bunlar gitmeden önce. Anne yelekleri olarak adlandırıyoruz. Çünkü yine sevgili annelerimiz için örüldü. E, günlük kullanıma angora ipten daha uygun olacağı düşünüldüğü için bu iplerle örüldü. Bu ipler de yine yüzde yirmi beş yün oranına sahip ipler. Oldukça sıcak tutan ipler. E, örgüleri çok düzgün olan ipler. Gördüğünüz gibi şu fındıklı süpürgem, zeytin dalım ve de yine vizon renkli yeleğim. Gördüğünüz gibi yine gitmeden sizlerle bir paylaşayım dedim. Sizlere de yine bir fikir olsun. Bunların anlatımlarını ben YouTube kanalımda anlattım zaten. Dalgalandığımda durulduğum model anlatımını, zeytin dalının model anlatımını yine çok çok izlenen videolarımdan biridir fındıklı süpürge. Fındıklı süpürgemin anlatımı. Bakın şu lastik detayı, detayı cilveli haroşalar. Yine kanalımda bunun videosu var. Çok güzel bir lastiktir. Sünme ve esneme olmaz bu lastikte. Çok mümkün olduğu kadar e, kullanmaya çalışırım bu lastiği. Hem görünüm olarak hem kullanış olarak. Yine bakın fındıklı süpürgem ve zeytin dalımın şu alt başlangıç kısımlarını göstereyim. Bunlar çift kat başlama tekniğiyle başlandı. Ayrıca bunu da uygulamadım ama istenirse bu vizon renkli yelekli de yine çift kat başlama tekniği lastiğinde uygulanabilirdi. Biliyorsunuz zeytin dalı genelde roba kısmı lastikten oluşur ama tüm istendiği zaman tüm de yapıyoruz. Bu tüm olarak uygulanan bir zeytin dalı oldu. Burada da petek lastik, petek modelini uyguladık lastik olarak. Çünkü aralarında petek vardı. Yine bunu da özel olarak petek lastik örneği olarak petek e, örgüsü e, petek örneği olarak da yine kanalımda anlattım. Şimdi sevgili örgü severler, evet biliyorum hepiniz benden yelekten ziyade tüm anlatımlar bekliyorsunuz ama inanın o biraz e, çok meşakkatli bir iş. Onun için çok e, Ben de çok istiyorum aslında. Çok da yapmak istediğim bir şey senelerdir ama inşallah yapmak için de elimden geleni yapmaya gayret edeceğim. Ama bu aralar yine çekemiyorum. Ama dediğim gibi bunların tek tek videolarını çektim. Evet, enine cep açma örgüde anlattım sevgili örgü severler. Gördüğünüz gibi çok basit, pratik bir enine cep açma e, videomda var. İlik açma videom var. Yine enine ilik açma videom var. Onlar, bunların hepsinin e, tek tek videoları ayrı ayrı var. Bütün olarak olmasa da var. Yelek örme aşamaları denen oynatma listem var. Oraya girdiğiniz zaman yeleğin başlangıcından, yakasından kol evine kadar hepsi ayrı ayrı videolar ama hepsinin de e, sırasıyla anlatımı var. Gerek yaka kesiminin, gerek e, ense kesimlerinin oyularak ense yapılışı gibi. Mesela fındıklı süpürgede oyularak ense yapılışını uygulamak zorundayız. Çünkü arkası onun fazla kabarıyor ve çirkin duruyor. Bazı şeylerde uygulamıyoruz. Mesela zeytin dalında e, oyarak enseyi uygulamama gerek kalmıyor. Gayet oymadan da yapabiliyoruz. Ama fındıklı süpürgede dediğim gibi ensede oyuntu yapmak zorundayız ki oyularak ense yapımı videomda var. Yani evet, bir bütün olarak halinde anlatmasam da tek tek e, kısım kısım hemen hemen hepsinin detaylı anlatımı var. İnanın bu zeytin dalının tığ kenarının işlemesine kadar, yapılmasına kadar anlattığım videolarım var. Evet, dediğim gibi cilveli haroşalar, enine cep açma, enine ilik açma, zeytin dalı, petek, fındıklı süpürge gibi modellerinde hepsinin videolarının yine lastik olarak cilveli, bakın cilveli lastik. Bu tamamen cilveli lastik modelimiz. Bu cilveli haroşalar modelim. Gördüğünüz gibi yine bunların tek tek anlatımları da mevcut. Çift kat başlama tekniği benim de çok sevdiğim bir teknik ve sık sık uyguladığım bir teknik, tavsiye edeceğim bir teknik. Ona da bakabilirsiniz. Yine fındıklı süpürgemin özel olarak kol evi ve yaka kesimi videosu var. Bakın fındıklı süpürge yeleğinin kol evi ve yaka kesimi e, videom var. Yine zeytin dalını zaten aşama aşama anlattım ki çoğu arkadaştan da çok şeyler geliyor. Yani diyorlar ki evet parça parça ama sizin sayenizde baştan sona kadar zeytin dalını örebildik diyorlar. Çünkü dediğim gibi başlangıcından lastik kısma geçmek istiyorsanız lastiğe geçirilmesinden, kol evi ve yaka kesiminden, kenarının tığlamasından dediğim gibi hepsini detaylı olarak anlatmaya elimden geldiği kadar çabalıyorum. Dediğim gibi bunlar siparişlerim iki arkadaşa gidecek inşallah. Ben bunları şimdi paketleyeceğim. Kargo için hazırlayacağım. Ama bir bakın, <clears throat> bir fikir olsun. Sık sık böyle şeyler çekiyorum biliyorsunuz, fikir olsun amaçlı. Bu sefer bu diğer videomda vizon ve fındıklı süpürge modellerinin olduğu yelek vardı ama zeytin dalları da yeni aramıza katıldı. Düğmeleri, renkleri gördüğünüz gibi bunlar angora ipe de gayet güzel uygulanabilecek modeller. İnce veya kalın ipe de uygulanacak bir modeller. Cep sevenler için gördüğünüz gibi cepler uygulanıyor.
Enine cep açma videom da var. Oradan bakabilirsiniz. Orada detaylı olarak çok güzel bir şekilde anlattığıma inanıyorum. Evet sevgili örgü severler, bazen şimdi dertleşme gibi olsun ama bazen çok hızlı anlatıyorsun diyorlar. Bazen çok konuşuyorsun diyorlar. Yani ben elimden geldiği kadar kendi doğallığımla, kendi şeyimle istiyorum ki hepsinden faydalanın. Hepsinden e, istifade edin. Yani bütün elimden gelen bilgilerimi tek tek sizlere vermek istiyorum. Tek tek sizlerle paylaşmak istiyorum. Genellikle püf noktalarını çoğu zaman videolarımda şu öyle olursa böyle olur gibi püf noktaları da veriyorum sizlere. Onları da elimden geldiğince paylaşmak istiyorum. Hiçbir şey saklamıyorum, gizlemiyorum. Sadece sizlerden evet ben de çok istediğim tam anlatımlı yelekleri anlatmak istiyorum. Onun için kendime e, çok zaman ayırmam gerekiyor bu videolar için. Sanıldığı kadar aslında çok kolay olmuyor sevgili arkadaşlar. Evet çekiyoruz, hemen on dakika yirmi dakika yüklüyoruz ama inanın arkada büyük bir emek var. E, elimizde gelen imkanlarımız kısıtlı. Kendi çapımızda, kendi evimizde ancak bu kadar yapabiliyoruz. Ama inanın ben de sizlerle beraber bir yeleği lastiğinden tutun, e, ölçülerinden, boyundan, yakasından her şeyini tamamen sizlerle örüp bitirmeyi çok istiyorum. İnşallah bir gün onu da sizlerle yapabilirim. Evet sevgili örgü severler, yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Yepyeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.